Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde siz de Zeynep ile Halil artık hayatlarına yeni bir başlangıç yapıp geçmişlerini geride bırakıp çok mutlu olsun diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Songül'ün ise artık kötülükleri hepsi ortaya çıksın ve sonu gelsin diyorsanız beğen tuşuna basın ve sayımızı görelim. Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde Halil en son Zeynep'i Alper'in elinden kurtardıktan sonra artık onunla hayatına yeni bir başlangıç yapacak ve her şey yolunda gitse de Songül yine kötülüklerine devam edecek. Çünkü Songül babasının ölümünden sorumlu Halil'i Zeynep'e söyleyecek. Ve Zeynep bunları duyduktan sonra en güzel günleri cehenneme dönecek. Çünkü Halil'le konuşup artık ondan uzaklaşmak ve bir daha da yüzünü görmek istemediğini Halil'e söyleyecek ve Halil bunları duyduktan sonra hayatı kararacak. Çünkü bütün her şeyin üstesinden geldikten sonra Zeynep'le tam hayatına yeni bir başlangıç yapayım derken sonradan gerçeklerin ortaya çıkmasıyla deliye dönecek ve artık Zeynep'e kendisini affettirmek için elinden geleni yapacak ve Zeynep yeni sezonda artık Halil'in pişmanlığını gördükçe o da vicdan azabı çekip Halil'i affedecek. Ve yeni sezonda artık Songül'ün bütün kötülükleri ortaya çıkacak. Ve Halil Songül'ün hesabını kendi elleriyle verecek ve Songül'ün artık kaçacak hiçbir yeri kalmayacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.